Bir millet, bir toplum, biz Türkiye'de yaşayan insanlar her rengiyle, her diliyle, her farklılığıyla, doğusuyla, batısıyla bir ümmet olarak dünyada yaşayan bütün Müslümanlar ayakta durabilmek için kendi inancımızı, kendi kültürümüzü, kendi örfümüzü, kendi eğlencemizi, kendi geleneğimizi, kendi ananemizi, kendi adetlerimizi korumamız ve yaşatmamız lazım. İslam'a, Kur'an'a aykırı olmayan bütün adet, gelenek ve göreneklerimizi yaşatmamız lazım. Bunu yıkıp da yerine başkasını koyduğumuz zaman Avrupa'ya gidip geliyoruz zaman zaman. Çocuklarımız, bu içinizde Avrupa'da yaşamış olanlar vardır ya da ben dinleyenler de var bizi Diyanet Televizyonu'ndan, yurt dışında dinleyenler içeride dinleyenlerden daha fazla. Fark ediyorum onu gidip geldiğim zaman. Şimdi çocuklar mesela dil konuşma sıkıntısı yaşıyorlar. Türkçeyi unutuyorlar. Niye? Okula gidiyor? Yaşadığı ülkenin dili. Efendim sokakta o. Bir müddet sonra birinci nesilde, ikinci nesilde sıkıntı yok. Üçüncü nesilden sonra problem başlıyor. Eğer çocuğa çok dikkatli bir emek verilmezse dilini unutan adetini de unutuyor. Dinini de unutuyor. Çünkü bütün inancını besleyen eserler, kitaplar, kaynaklar kendi dilinde. Onları okuyamayınca ne oluyor? Arada kalıyor. Başkasının adetini. Niye bunları söylüyorum? Şimdi böyle bakıyorum, efendim pek çok yere süslü şeyler yapılmış. Çamlar. Ya Allah rızası için, bilmedikleri için yapıyor herhalde kardeşlerimiz bunu. Bu bizim adetimiz değil. Bu bizim inancımız değil. Biz Hazreti İsa'nın bir çam ağacına inmesini mi bekliyoruz? Bekleyen var mı aranızda? Niye süslü süslü çamlar dikiyoruz o zaman? Saçıyla, sakalıyla, sarığıyla birimiz dışarıda dolaşsak, o mürteci, gerici, geri kafalı diye pek çok insan tepki gösteriyor. Peki kırmızı kıyafetiyle, sakalıyla, pümpür şapkasıyla Noel Baba'nın bizim evimizde ne işi var? Başkasının adetine bir şey demiyoruz. Başkasının dinine bir şey demiyoruz. Başkasının kültürüne bir şey demiyoruz. Herkes kendi kültürünü yaşamakta serbesttir. Hindistan'da ineğe tapıyorlarmış. Vallahi ben Hindistan'da ineğe saygı gösteririm. Hiç ineğe bir şey demem. Zaten demiyoruz da.
Niye adamın inancı yani? Niye karşı çıkayım ben onun inancına? Kendi inancımın doğruluğunu anlatmaya gayret ederim. Ama Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Allah'tan başkasına yalvaranların ilahlarına sövmeyin. Feyesubbullâhe adven bi gayri ilm. Siz Allah'tan başkasına yalvaranların, tapanların ilahlarına hakaret ederseniz, onlar da bilgisizce kalkar Allah'a hakaret ederler. Yapmayın diyor. Biz kimsenin dinine bir şey demiyoruz. Ama bir Müslüman kardeşim, ya hindi yiyeceksen bu ocağın ikinci haftasında da yenir. Mart'ta da yenir, Nisan'da da yenir, Haziran'da, bütün aylarda yenir. Niye o gece yiyorsun? Bilinçsizce basın yayınla meşgul olan kardeşlerimize buradan sesleniyoruz. Allah rızası için. Sözümüz tesir etmese bile Allah'ın huzuruna bir berat belgesi olarak götürmek için söylüyoruz. Bir yılın bitip diğer bir yılın başlaması, efendim kendimizi muhasebe etmek için, ne yaptık, ne ettik efendim bunu değerlendirmek için konuşulabilir. Yeni yılın hayırlı olsun denilebilir. Ama bize ait olmayan eğlencelerle, bize ait olmayan argümanlarla, bizim dinimize aykırı olan davranışlarla bir yılın gittiğini kutlamak, diğer yılın geldiğini müjdelemek, vallahi bizi günahkar eder, yer yer bizim imanımıza zarar verir.